Merhaba arkadaşlar. Şimdi Santa Rona'nın keşiflerini yapacağız. Burada sandık ve fotoğraf çok fazla var. Sandık 9 tane var, fotoğrafta 6 tane var. Birazcık uzun bir video olacak ama sizler için hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım hepsini. Şimdi buradaki fotoğraflarımı çekiyorum. Bir tane de sandığımız var burada. Şöyle bir avantajımız var. En azından fotoğraflarla sandıklar belirli yerlerde birbirlerine yakın genel olarak. Harita büyük bir harita zaten. Rona haritasını biliyorsunuz. Bu kısım sizi birazcık zorlayabilir arkadaşlar. Orta tarafta fotoğraf çekmeniz lazım. Drone kullanmanız gerekiyor. Ve drone'u nasıl ayarlamanız gerektiğini gösteriyorum size. Tam olarak bu şekilde yaptığınızda hızlı ve kolayca çekebilirsiniz fotoğrafı ve işinizi bitirirsiniz.
Şimdi ben size bunu biraz keserek, kısaltarak gösteriyorum. Ama o kadar çok hasar aldım, o kadar çok düştüm <laughs> kalktım ki bunları yaparken. Hani siz de aynı şeyleri yaşayacaksınız. En zor harita sanırım. Keşfini yaptığım en zor harita. Siz de aynı şeyleri yaşayacaksınız. O yüzden şimdiden size sabır ve umarım <laughs> yardımcı olursunuz yani birbirinize. Mağaranın içerisinde size verebileceğim tavsiye şu arkadaşlar. Size saldırı geldiği zaman birazcık geriye doğru kaçın. Resetlenmesini bekleyin onların. Yani öldürebilirseniz öldürün tabii ama çok aynı anda bir sürü vuruyor. Şu suyun içine girebilirsiniz. Suyu kullanabilirsiniz aynı şekilde. Oradayken size vuramıyorlar. Hemen buradan çıkacağım. Zaten son birkaç tane kaldı. Onları da bitirip gerçekten bu haritayı ölene dek terk etmek istiyorum. Bu kadar iğrenç ve çirkin başka bir harita olamaz. <laughs> Yani aldığı dayanıklılık, ben Charles'ta falan bu kadar dayanıklılık kaybetmiyorum sanırım. Son iki tane kaldı. Hemen oraya gideceğim ve bitireceğim. Bu kısımda yukarıda bir tane sandığımız var. Bir tanesi de karşı tarafta hemen. Karşı taraftakini aldıktan sonra şu sırtımdaki şeyi çıkartmak istiyorum. Kullanmayı sevmiyorum çünkü. Onu yani normal yürürken falan. Hemen motorla gideceğim oraya. Son sandığımı da alacağım. Ölene kadar Rona haritasına gelmeyeceğim. <laughs> Şaka yapıyorum. Gelmek zorundayım. Başka çarem yok. Bazen görevleri burada veriyor çünkü. Ama yani bu kadar zor bir keşfi, harita çok zor aslında. Şu alevli zombiler falan insanın canını çok sıkıyor. Hani bana sıkıntı veren size neler yapar bilmiyorum. Bu haritaya bir topluca kamp olarak falan gidin arkadaşlar. Kamp cam hepiniz yaparsınız görevlerinizi. Hem de birbirinizi kollamış olursunuz. En mantıklısı olduğuna inanıyorum. Son sandığımı açıyorum. Evet. Buradan da bayağı formül falan verdi ama bu arada. Hemen size şu bana verdiği ödülleri göstereceğim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.